Unilever'le hikayem on yedi sene önce başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz, hatta bir sene önce galiba bin dokuz yüz doksan yedide e, bir summer intern olarak başladı. Hatta bir adım daha da geriye gidersem biraz tesadüfi bir şekilde e, Unilever bugünkü e, Selection Board e, üzerinden yapmış olduğu işe alım sistemine geçerken bir workshop yapıyormuş. Ben de Koç Üniversitesi'nde M B A yapıyordum. O esnada okula e, bir haber geldi ve daha sonra biz de temas içine geçerekten bir workshop için sekiz tane öğrenci istediklerini söylediler. Ee, çok sonradan fark ettim ki o workshop'a giden sekiz kişiden biri olmakla beraber e, aslında Unilever'in bugünkü e, işe alım proseslerinin ilk yerleştirildiği ve o zamanki yönetim kuruluna eğitim verilen e, workshop'muş. Biz de o workshop'ta aslında e, workshop'un gerçekleşmesi için bir anlamda rolümüzü oynayan e, guinea pig'ler olarak yer aldık. Fakat o workshop'tan sonra e, beni bir kahve içmek üzere ofise davet ettiler. O şekilde başlayan ilişki de işte aşağı yukarı on yedi on sekiz yıldır devam ediyor.